Şimdi enerji kapıları, birlik kapısı, irade, sezgi, şahitlik, kalp, güç kapısı, bolluk, atalar kapısı. Ben bunların bir kısmını ilk defa duydum. Bu sizin sisteminizdeki bir şey mi? Bunu bir anlatır mısınız hocam? Nedir?
Evet, şimdi atalar kapısı aslında kök çakrası ile ilgili bir alan. Şimdi atalar kapısı dediğimiz bizim dünya ile köklenmemizi sağlayan, dünyada ayaklarımızın sağlam basmasını, topraklanmamızı sağlayan ve atalardan, köklerimizden gelen işte o travmalar, olaylar, duygular, genetik o akışlarla ilgili olan bir kapı. Benim hayatımda belli semboller vardır. O semboller hep rüyalarımda bana defalarca defalarca çocukluğumdan itibaren gösterilmiştir. Bunlardan birisi de kapı sembolüydü. O yüzden burada çalışmayı yaparken biz yine üç kardeş burayı kapılar şeklinde yapalım dedik. Neden kapılar şeklinde yaptık? Şimdi diyelim ki benim atalarla ilgili, topraklanamamakla ilgili, ait hissedememekle ilgili sorunlarım varsa bu kök çakradaki atalar kapısı ile ilgili bir durum. Ve kapı metaforu biliyorsunuz, kapıyı şöyle açarsınız, bir alandan bambaşka bir alana girersiniz. Şimdi atalar kapısı da çalışmayı yapıyoruz. Çalışmalarda kişide işte ölüm korkusu, intihar girişimleri, ait hissedememe, derin depresyon, köklenememe gibi, enerji yoksunluğu gibi bir sürü semptomlar var. Kapıyı bir açıyor kişi, orada, oranın içinde kalmış, bu duygular içerisinde kalmış. Bu duygulardan çıkması gerekiyor. O kapının düzenlenmesi gerekiyor. İçeride yaşadıkları duyguları kendi duygusu mu yoksa bir atasından satın mı almış ya da atasından mı almış, bunu geri mi vermesi gerekiyor? Bunların işlendiği bir kapı ve özellikle köklenmek ve topraklanabilmek için de tabii ki basamak, yani temel kapılardan biri. Bolluk kapısı yaratıcılığımızın çok aktif olduğu, işte ilişkilerimizi çok yoğun yaşayabildiğimiz ya da işte para kazanma, meslek, iş gibi konuların içeriğini taşıyan bir kapı. Para gelişinde sıkıntı var. Para bir türlü gelmiyor. Kıtlık bilinci dediğimiz bir bilinci yaşıyoruz. Ya da para geliyor ama bizde hiç durmuyor, beklemiyor. Hemen bir yerlere gidiyor, gidecek bir yerler buluyor. Burada bu kapıda bir sıkıntı var. Buraya bakılması gerekiyor. Hatta bir iki tane şey vereyim, örnek vereyim. Mesela bu kapılarda çok ağır hasar varsa kişide inkar dediğimiz bir nokta var demektir.
Eğer farkındalık aşamasına geçmişse kişi, ya evet bende böyle sıkıntılar var ama bu benim şu konumla ilgilidir diye küçük küçük tüyolar ortaya çıkmışsa o farkındalık aşamasına geçmiş. Orada bir hasar var demek. Ya da uyanma ve kabul aşamaları dediğimiz bu kapıların dörder aşaması var.
Ha, her kapıda 4 aşama var.
Mesela
Değil mi?
evet, evet, evet.
İnkar dediniz. Farkındalık, farkındalık, sonra kabullenme,
İnkar, evet. Uyanma, en son kabul aşaması.
uyanma ve kabul.
Bolluk kapısında şey dedik en son, işte para gelişinde bir sıkıntı olabilir. Bu arada para gelişinde bir sıkıntı varsa annemizle ilgili sıkıntımız var demektir. Annemizle ilişkimizde problem var demektir. Lütfen bunu herkes bence de not etsin. Anne ile ilişkide problem varsa para gelişi problemlidir. Para gelmez. Anne ile ilişki düzelene kadar. Peki para geldi ama para bizde durmuyor. Para hemen gidiyor. Harcanacak bir sürü şeyler çıkıyor, masraflar çıkıyor. O zaman da babayla ilişkimize bakalım. Babayla ilişkimizde problem vardır. Evet. Ve bolluk kapısına da tabii burada bakmak gerekiyor. Bolluk kapısında da hasarlar olduğunda mesela bir tanesi gözüme çarptı. Biz tabii bunları kas testiyle tespit ediyoruz. Acaba kişinin bolluk kapısında hangi noktalarda hasarı var? Hangi duyguları taşıyor? Mesela burada geleceğe ve şimdiye ümitsizlik diyelim. Bir tane bu çıkıyor. Veya terk edilme korkusu veya başkalarını yük olarak görmek gibi biz burada kişiye çalışma yaparken tek tek buluyoruz. Ve bunları bulduğumuz zaman zaten kişi bunları nasıl tespit edebildiğiniz, nasıl ortaya çıktı şeklinde şaşkınlıklarını ve kabullerini de ortaya koyuyorlar. Yani bolluk kapısındaki hasarları da bulup bunların arındırmasını yine frekanslarla yapıyoruz. Daha sonra güç kapısı geliyor. Güç kapısında da kişinin kendini, kimliğini ortaya koyabilmesi, kendi gücünü kabul etmesi, kendi gücünü ortaya koyabilmesi ve kendini ifade edebilmesi, kendi varoluşunu olduğu haliyle kabul ve bunu da ortaya koymak diye ifade edebiliriz. Eğer buralarda da hasar varsa kendini ifade etmekte zorlanır, kimliğini, belli bir kimliği taşımakta zorlanır ve varoluşuyla ilgili itirazları vardır. Tabii burada şey çok önemli, toplumsal ve ailenin verdiği etiketleri kabul etme çok önemli. Bu etiketleri kabul etmeyeceğiz. İçeride ne hissediyoruz ona bakacağız. Çünkü biz çok fazla etiketle büyütülen bir toplumuz. Buna özellikle dikkat çekmek istiyorum.
Kalp kapısı, kalp kapısında da tabii ki koşulsuz sevginin, şefkatin olduğu bir kapı burası. Ama şunu bilelim, eğer biz böyle kendimize baskı yapıyorsak, eğer öfke içindeysek, eğer hüsran duygumuz varsa bilelim ki kalp kapımız hasarlı. Oralarda sıkıntı var. Belki inkar aşamasında, belki kabul aşamasında bilmiyoruz ama orada bir sıkıntı var. Buraya bakılması gerekiyor. Belki şöyle bir şey yapılabilir. Bu çalışmaları alamayan ya da gelemeyen kişiler bu belirtiler varsa ellerini kalplerinin üzerine koyup burada yeşil bir frekans, yeşil bir ışık hayal edebilirler ve kendilerine seni çok seviyorum diyebilirler. Ve varlığınla, olduğun halinle tamsın ve mükemmelsin, seni olduğun gibi seviyorum diyebilmeliler. Çünkü bizim en büyük problemimiz kendimizi sevmemekten kaynaklanıyor. Hep hata bulmaktan, kusur bulmaktan, çocukluk etiketlerimizi alıp kabul etmekten, toplumsal etiketleri alıp kabul etmekten kaynaklanıyor. Bunları hiç değilse gece yatarken böyle bir farkındalık, bir ne hissediyorum, ne yapıyorumu bir yoklamak gerekiyor diye düşünüyorum. İrade kapısı yine yaratıcılığımızı, ifademizi ve irademizi, irade gücümüzü kullanabildiğimiz bir kapı. Burada da hasar olduğunda kişi çok fazla enerjilerin etkisi altında kalır. Negatif enerjilerin. Dışarıda yürürken, AVM'ye giderken, parkta, bahçede dolaşırken çok fazla negatif enerjili ortamlardan bütün enerjileri çeker, kendi enerjisini düşürür ve ağırlaştığını ve enerji eksikliği olduğunu hisseder. Enerjim çekildi gibi der. Çünkü buradaki çakrada ya da buradaki irade kapısında hasar vardır. Ya da istikrar sağlayamaz hayatında. Bir şey yapmak ister, başlar yarım bırakır, başlar yarım bırakır. Bir türlü sonuca ulaşamaz. Çünkü buradaki kapılarda hasar vardır. Sezgi kapısı dediğimiz üçüncü göz olan burası. Burası da rüyalarımızı aktif görebildiğimiz, hayallerimizi, imajinasyonlarımızı çok güçlü kurabildiğimiz, basiret gözüyle bakmak denir ya, böyle basiretle bakabildiğimiz, olayların arkasındaki hakikatleri idrak edebildiğimiz bir alan aslında, çok önemli bir alan. Buradaki hasarlar da bizde farklı sıkıntılar ortaya çıkarabilir. Birlik kapısı artık Yaradan'la, burası Yaradan'la bağ kurduğumuz bir nokta. Aynı zamanda kendi özümüzle bağlantı kurduğumuz bir nokta.
Eğer burada birlik kapısında hasar varsa kendi özümüzle bağlantımızda eksiklik vardır. Kendi özümüzle bağlantımız kopuktur. Farkında değilizdir. Burası o yüzden çok önemli. Teslimiyetin, tevekkülün, işte hayat amacının ortaya çıkması için bu kapının sağlam olması lazım. Yoksa hayat amacımızı bulmak, onu ortaya koymak konusunda da sıkıntılar yaşarız. Peki bu kapılar da bu tür problemler yaşıyorlarsa işte bu kapıların hangisinde hasar var onu tespit edebilirler. Tespit ettikten sonra hiç değil sağ elleriyle o ilgili bölgenin, mesela kalp kapısıysa kalp kapısının üstüne koyarak yine oraya sevgi enerjisini gönderebilirler.
Hı hı.
Boğazda varsa hasar, boğaza ellerini koyarak buraya sevgi gönderip burayı arındırdığını, onardığını imajine edebilir. Yani hayal edebilir. Çünkü biz bilinçaltı hayalle gerçeği ayırt edemez. Biz bir şeyin hayalini kurarsak bilinçaltı onu gerçek zanneder ve gerçek gibi kayıtlara almaya başlar. Ama orada tekrar ister. Tekrar tekrar yaparsak bunu kabul eder. Kabul ettikten sonra da oradaki inancı değiştirir. Bunu yapabilirler. Bir de şahitlik kapımız var. Şahitlik kapısı evet en önemli noktalardan biri. Neden böyle söylüyorum? Biz bu dünyaya aslında gözlem yapmaya, tanıklık etmeye, şahitlik etmeye geldik. Hiç kimsenin yükünü almaya, onu oradan alıp, onu buradan verip, işgüzarlık yapıp onu, yani bunları yapmaya gelmedik aslında. Neye geldik? Kendi içimizi seyretmeye, tanıklık etmeye, sonra dışarıda olanlara tanıklık etmeye, kendimizi tanımaya. Eşyanın hakikati ifadesi çok beni vurur. Eşyanın hakikati nedir onu görmeye, gözlemlemeye, insanın, olayların hakikati nedir, arka planı nedir, onları görmeye, gözlemlemeye geldik. Gözlemci etkisi tabii burada yine kuantumdan bir özellik. Şahitlik etmek olana, tanıklık etmek. Biz şimdi bizim inancımızda olmayan, bizim hayat tarzımızı yaşamayan, çok farklı, aykırı gelen hayatlar yaşayan insanlara ya da çok problem yaşayan insanlara böyle bakarken değişik şekillerde bakıyoruz. Yani biraz kınayan, biraz eleştiren vesaire vesaire. Ama burada gözlemlediğimiz zaman, gözlemci kısmında kalıp şahitlik ettiğimiz zaman neyi görüyoruz? Aslında o kişinin arkasındaki hakikati görüyoruz. O hangi görevle bu dünyaya gelmiş? Hangi görevi yerine getirecek? Onu görebiliyoruz. Veya bu olayın arkasındaki olay ne, hikmeti ne? Bunu görmek, işte o şahitlik kapısı dediğimiz nokta. Şahitlik kapısı bizim dosyamızda şunu gösteriyor. Ben hangi noktadayım, Bana nasıl bir uyarı var ya da bana nasıl bir tavsiye var ya da ben neredeyim onu gösteren bir bilgileri içeren bir dosya. Bu dosya da o yüzden önemli. Sonrasında sizin çok başta belirttiğiniz gibi bütün çakralar, bütün kapılar tamam, kendi içlerinde problem yok diyelim. Hasarları onarılmış, dönüştürülmüş diyelim. Peki ama vücudun efendisi olan kalbe teslim halindeler mi, teslimiyetteler mi, yoksa itirazları mı var, yoksa kopukluk mu var arada? Onu da yine bu çalışmalarda bulup o kopukluğun frekansla onarılması gibi bir işlemimiz var. Onu da gerçekleştiriyoruz. Kısacası böyle.
Şimdi Hazreti Mevlana'nın bir sözü geldi aklıma. Herkes bilir hocam. Hani kapı açılır sen yeter ki çalmayı bil. Ne zaman diye sorma. Yeter ki kapıda durmayı bil.
Evet.
Biz bu kapıları açarız Allah'ın izniyle.
Evet.
Takipçilerimle hep beraber kendimiz adına konuşuyorum. Ama şunların bir yerini gösterelim mi hocam?
Evet.
Hani dediniz ya oralara dokunun, işte oraları pozitif enerjiyle doldurmaya çalışın. Tek tek bir gösterelim mi yerlerini bir daha? Olur mu?
Evet. Şimdi bu pubik dediğimiz en alt bölge, kök çakranın olduğu bölge.
Sizin atalar kapısı dediğiniz yer mi?
Atalar.
Kök çakra.
Evet.
Tamam, atalar kapısı.
Evet. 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 Bolluk kapısı göbekten 4 santim altta olan yer. Elimize göbekten 4 santim aşağıya koyduğumuzdaki yer. Sonra hemen göbeğin üstü, göbeği de içine alan güç kapısı. Kalp kapısı zaten kalbimizin olduğu bu göğüs kısmımız. İrade kapısı, sonra sezgi kapısı burası.
Sezgi.
Burası. Bu arada burayı uyarabiliriz tabii. Üçüncü gözümüzün daha aktif çalışabilmesi için. Ve birlik kapısı da burası.
Birlik kapısı. Şahitlik kapısı hocam.
Şahitlik kapısı kalple boğazın arasındaki bir alan. Şöyle gösterebilirim. Şöyle bir alan. Kalbimizle boğazımızın arasında kalan bir alan. Hani eskiden iman tahtası derlerdi ya, evet ağzımdan aldınız onu diyecektim.
İman tahtası mıydı hocam?
İman tahtası dedikleri yer ayrıca timus bezinin olduğu, biz buraya mesela bağışıklık sistemimizi artırmak için vururuz. Burası T lenfositlerin artışını sağlar, bağışıklık sistemini sağlar. Burası da yine şahitlik kapısı dediğimiz alan.
Şimdi ben bu saydığınız özelliklerden keşfettim. Benim sorunum şu dedim. İşte atıyorum sezgi kapımda sorun var dedim. Buraya dokunayım ve işte ne pozitife döndüğünü mü düşüneyim? Ne yapayım o iyileştirmeye niyet edeyim.
Evet, evet. Pozitife aynen şöyle niyet edip burayı sağ elimizle şifayı buraya verdiğimizi hayal edip, hatta elimizde şifa enerjisini hayal edelim. Buraya aktığını hayal edelim. Ve diyelim ki buranın arınmasına, şifalanmasına niyet ediyorum diyelim.
Şimdi niyet etmek olayı başlatan bir şey. O yüzden niyetimizi yapalım. Dengeli çalışmasına niyet ediyorum diyelim. Hiçbir şey yapamıyorsak bunları yapabiliriz. Ben gerçekten şunu vurgulamak istiyorum. Problem var. Hepimizin hayatında çok büyük problemler var. Kiminin küçük, kiminin büyük görünüyor ama herkesin içindeki yarası kendi için aynı ölçüde acı verici. Şimdi lütfen, yani benim yaram daha büyük, ben bunu baş edemem, benim imkanlarım yok, ben çaresiz, lütfen bu cümleleri bırakalım. Yani inanamayacaklar yaşayacakları mucizelere tıpkı sizin gibi. Hani siz de dediniz ya mucize yaşadım diye. Yeter ki niyet etsinler. Yani ben daha mutlu, daha huzurlu bir hayat yaşamaya niyet ediyorum desinler.
Öyle birini konuk edeceğiz ki hem tıp hekimi, tasavvufla enerji çalışmalarında edindiklerini birleşerek kendi sistemini oluşturmuş bir hocamızı konuk edeceğiz.
Kalpte düşük frekanslar yayıldığı zaman vücutta, enerji alanında ve hücrelerimizde de bunlar kaydoluyor ve organ hasarlarına kadar gidiyor. Ben korkmayacağım, ben işte cesur olacağım deseniz kaç yazar? İçeride bu frekans salınıyor. Önemli olan içerideki o frekansı değiştirebilmek. Bizim hepimizin yaptığı bir şey var. Annemizin, babamızın ve atalarımızın yüklerini yüklenmek gibi bir hadsizliğimiz var. Gelecek şurada, şimdi şurada, geçmiş burada. Bu ne demek? Aynı sırada gibi düşünün. Yani aslında geçmiş, gelecek, şimdi aynı anın içinde. 7 kuşak önceki dedemin frekansıyla benim frekansım aynı. Eş salınımda olduğumda ne oluyor? Sıkıntıyı bir derecesinde yaşayacakken bu dünyada atamdan dolayı 10 şiddetinde yaşıyorum. Eğer burada birlik kapısında hasar varsa hepimize ayrı ayrı kapılar açılacaktır dediğiniz gibi. Yani yeter ki o kapıda dur ve açılacağını bil. Açılacak. Herkese açılıyor. Sana neden açılmasın?